Son 24 saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Gündemde öne çıkan gelişmeleri aktarmak üzere ben Melis Günel yeniden haftanın ortasında başkent Lefkoşa'da yeniden sizlerle birlikteyim. Hemen yayınımızı açıyorum önüme ki programın sonunda yorumlarınızı da aktarabileyim. Bugün gündemimiz oldukça yoğundu. O yüzden hızlıca bir başlangıç yapıyorum sizlere. Özellikle sağlık çalışanlarının ve tabii ki örgütlerinin yaptığı açıklamalarla başlamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki dün ekranlarınıza taşıdığımız Meclis Genel Kurulu'nda da iki hekimin görevlendirilmesinden, atamasından bahsedilmişti. Görev yeri değişikliği olan, çok uzun yıllardır emek veren sağlık çalışanlarından bahsedilmişti. Dolayısıyla tüm bunlarla birlikte sağlığın içerisine de siyaset giriyor, girmiyor tartışmaları yaşanmıştı. Bugün Tıp İş Başkanı Doktor Özlem Gürkut'un bazı açıklamaları var katıldığı bir programda Kıbrıs Postası'nda ilgili sunucunun sorularını yanıtladı. Dedi ki 5 ilaçtan 3 tanesi eczanelerde bulunmuyor. İlk olarak ilaç eksikliklerine değindi. Ülkemizde bitmek bilmeyen eksikliklerden bir tanesi biliyorsunuz ki ve sağlık hizmetlerinin artık ulaşılmaz bir hale geldiğini söyledi. Dolayısıyla sistemi ve bakanlığa da eleştirilerde bulundu. Bu değişikliklerin bir projeye dayandığını söyleyebilmek için ortada bir proje olmalı dedi. Çünkü Sağlık Bakanlığı tarafından kendilerine yapılan bir açıklama vardı. Hızlıca geçiyorum çünkü bugün basın açıklaması da yaptılar. Oraya doğru geliyorum sevgili izleyenler. Gelinen noktada mağduriyet yaratıldığını savundu Sayın Gürkut. Dedik ki hekimleri alalım, birlikte oturalım dediğini anlattı. Siz bize planınızı anlatın, biz de sendika olarak görüşlerimizi sunalım ve ortak bir çözüm bulalım şeklinde bir çağrıda bulunduklarını söyledi. Sayın Bakan pazartesi sabahı Sağlık Bakanı'na söylüyor, hekimlerin müdür ve müsteşarlarla görüşeceğini söylemişti. Ancak bu toplantıyı iptal etti. Bugüne, yani çarşamba gününe erteledi. Görev değişikliklerinin bazı hekimler için olumlu olabilirken sınavla hak ettiği pozisyona gelen bir hekimin geri çekilmesinin ise kabul edilemez olduğunu savundu. Dün de tam olarak bu konu Meclis Genel Kurulu'nda biliyorsunuz ki tartışmalara, seslerin yükselmesine neden olmuştu. Birkaç başlık aktarayım sizlere. Sayın, alalım bu görüntüyü ekrandan.
Evet, bunlardır basın açıklaması. Plansızlık sağlık sisteminin en büyük sorunu. Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'ne dair belirsizlik endişe yaratıyor. Sınırlı sağlık personeliyle hizmeti sürdürmek mümkün değil. Sağlık personeli yetersizliği nedeniyle hizmette aksaklıklar yaşanmakta ki bahsettiği aksaklıklar bizlerin hayati önem taşıyan gerçek anlamda hayatımızdan bahsediliyor şu anda. Hekimler görev değişikliğini ellerine yazı ulaşınca öğreniyor. Tecrübelerden yararlanmak bu şekilde olmaz. Bu tutum çalışma barışını bozar, aynı şekilde verimliliği de düşürür dedi ve bugün bir basın açıklaması yapacağını duyurdu. Sabah saatlerinde katıldığı bu programda ve ardından basın açıklamasına geçiyoruz. Basın açıklamasının fotoğraflarını ekranda görüyorsunuz. Neler denildi? Tıp İş Başkanı Özlem Gürkut dedi ki görev yeri değişikliği çalışma huzurunu ve hizmet kalitesini olumsuz etkileyecektir dedi. Bunun altını çizdi. Görevlendirmeler derhal geri alınmalıdır dedi. Çağrısını yaptı. Seçilmişlerin görevi ise had bildirmek değil, el vermektir, yol vermek değil, yön vermektir dedi. Kıbrıs Türk Tabipler Birliği'nden de tabii ki açıklama geldi. Aynı alandalardı. Tabipler Birliği Başkanı Ceyhun Dalkan da dedi ki halkın sağlığı siyasi hesapların ne yazık ki gölgesinde bırakıldı dedi. Kıbrıs Türk Hemşireler ve Ebeler Sendikası'nın Genel Sekreteri Kenan Akbaş da oradaydı. Sağlık Bakanlığı sendikaları dışlayan bir tutum içerisinde dedi. Yani hep birazdan aslında bakanlığa bir mesaj gönderdiler. Hatta bir değil birden fazla mesaj gönderdiler. İnşallah bu mesajlarının yanıtını olumlu bir şekilde alacaklar. Bağımsızlık yolunu adına konuşan Müdür Rahvancıoğlu da vardı. O da dedi ki sendikaların ve bölge halkının sonuna kadar yanındayız dedi, destek belirtti. Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası da yine Tıp İş'in yaptığı basın açıklamasına destek belirtti. Genel Başkanları Sayın Selma Eylem de eğitimde olduğu gibi sağlık alanında da yine yeniden toplumun iradesi yok sayılıyor dedi. Toplumcu Demokrasi Partisi MYK üyesi Güner Ersen vardı. Yalanla dolanla mevcut olmayan sistemle yönetilmeye karşıyız dedi. Ve son olarak Mesarya bölgesindeki bir vatandaş da orada açıklama yaptı. Emine Veziroğlu, küçük büyük herkes Doktor Anıl Hanım'ı geri istiyor dedi. Yerinden edilen hekimleri de geri istedikleri vurgusunu da bir kez daha yapmış oldular sevgili izleyenler. Ama bugün ülkemizde yapılan tek basın açıklaması veyahut da bir eylem, bir grev olarak nitelendirebileceğim tek açıklama bu değildi. Şimdi bir VTR'miz var. Onu ekranlara getirmeden önce ne olmuştu onu bir hatırlatayım sizlere. Biliyorsunuz ki disiplin tüzüğüyle birlikte başlayan bir aslında kaos ortamı vardı. Nitekim geçtiğimiz cumartesi günü hem Teknofest'in aktif olduğu zaman aralığında hem Türkiye Cumhuriyeti'nden ziyaretçilerimizin olduğu günlerden birinde İrade Bizim pankartı açan birkaç kişilik bir grup vardı ve ne yazık ki polisin müdahalesiyle sonlanmıştı bu eylem. Hatta eylem bile değil, bir basın açıklaması da değil, yalnızca İrade Bizde pankartı taşımışlardı sevgili izleyenler. 3 Mayıs tarihindeki cumartesi günü yaşadığımız, hepimizin sosyal medyada o tutuklama anlarını bile izlediğimiz dakikalardan bahsediyorum. Dün de demiştim ki Öğretmenler Sendikası işte o eylemcilere, yani oradaki iradeyi polis tarafından susturulmasına, durdurulmasına karşı protesto edeceğiz. Aynı çembere gidiyoruz dediler ve ekranda görüyorsunuz bir basın açıklaması yaptılar. Az sonra VTR'sini getireceğiz. Özetle sendikalardan disiplin tüzüğü ve geçenki eylemde yaşanan tutuklamalara karşı bir tepkiydi bu. Bu memleket bizimdir, irade de bizimdir denildi yeniden. Geçit yok, bu memleket bizim, irade bizim olmalıdır yazılı bir de pankart açıldı. Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Genel Başkanı Selma Eylem dedi ki, laik eğitim ve laik toplum yapısı talebimiz ve irademizdir. Bu ayrıcalıklı kesim sahtekarlık ve sahte diplomalardan itham edilse bile yargılanmaktan korunuyor dedi. Dün aktardığımız Yeşilırmak'ın sahte diploma davası kapsamında, daha doğrusu konusu kapsamında dokunulmazlığının kaldırılmayacağı haberini sizlere aktarmıştım. Oralara da gönderme yaptı Sayın Eylem. Dedi ki gerekçeleri dile getiren, özgürlüğünü ve iradesini talep edenlerin ise düşman ilan edilerek tehditlere maruz kaldığını söyledi. Başörtüsü tartışmalarına da değindi. Biz kızların, kadınların başörtüsüyle uğraşmıyoruz. Biz uzun yıllardır yaptığımız gibi birlikte hoşgörüyle yaşıyoruz. Bizim derdimiz kız çocuklarımızın bedeni üzerinden siyasal İslam dayatılmasıdır. Çocuklarımızın bu siyasete alet edilmesine de karşıyız dedi. Hem destek belirttikleri 3 Mayıs'ta yaşanan olaya destek belirttiklerini belirttiler. Hem de disiplin tüzüğüne de yine tabii ki konu gelmiş oldu. Tüm baskı ve tehditlere rağmen de boyun eğmediler dedi. Bugüne kadar destek verenlere bedel ödeyerek mücadeleyi sürdürdüler dedi öğretmen arkadaşları için. KTÜS Genel Sekreteri Burak Maviş de açıklama yaptı. Kıbrıs Türk toplumu ayrım yapmadan kardeşçe yaşamaya devam edecek dedi. Bahçemizde hep çiçekler kokar, laiklik, hoşgörü, Atatürk ilke ve inkılapları kokar. Din ve vicdan özgürlüğü yalnız yasalarla değil yüreğimizde de geniştir. Kılık kıyafet özgürlüğü hiçbir ülkede olmayacak kadar serbesttir. Ancak söz konusu çocuklarımızsa akan sular durur dedi. Ve basına da teşekkür etti Sayın Burak Maviş. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz buradan. Dedi ki basınımız bugüne kadar yaptığımız, daha doğrusu yapılan eylemleri hiçbir şekilde çarpıtmadı, manipüle etmedi.
Eylemlerimiz üzerinden provokasyon yapmadı. Ne gördüyse, ne söylediysek onu yazdı. Karşı tarafın sözlerine de yer verdi, değerlendirdi yorumunu yaptı bizler için de. Ben de bir basın çalışanı olarak bizi de düşündüğü için teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası ve Kiev Başkanı olan Güven Bengihan da ekranlarınızda. O da dedi ki bizler o gün o mücadeleyi, o eylemi gerçekleştiren arkadaşlarımıza destek vermek için şu anda buradayız. Gelsin yine tutuklasınlar bizi. Hatta biz bir adım daha ileri gidiyoruz. Çünkü açıklama da yapıyoruz dedi. Arkadaşlarının yalnızca irade bizde yazılı bir pankart açtığının altını çizdi. Bu mesajdan daha doğal bir şey olamazdı ancak buna bile tahammül edemediler. Evet, bu memleket bizim, irade de bizimdir, bizim isyanımız da bunadır ifadelerini kullandı. Hemen ardından yine 3 Mayıs'taki eylemde gözaltına alınanlar arasında olan avukat Tacan Reynar vardı. O da dedi ki anayasal hakkımızı kullanmak için orada olduklarını söyledi geçenki eylem için. Dedi ki ifade özgürlüğümüz için oradaydık. Hukuki mücadelemiz de sürmeye devam edecek dedi. Yine tutuklananlar arasında Halil Karapaşaoğlu da vardı. O da dedi ki insan kalmak istiyorsak direnmeliyiz arkadaş dedi. Şimdi bir VTR'mizi getirelim. Hem belirttikleri destekleri hem de verdikleri mesajları bir dinleyelim. Ardından yeniden buradayız. Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası ve Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası disiplin tüzüğüne karşı direnişi örgütleyen sendika ve sivil toplum temsilcileriyle birlikte Kermiya Sivil Savunma Çemberi'nde bir basın açıklaması yaptı. Açıklamada 3 Mayıs'taki gözaltılar ve polis müdahalesi kınandı. Bu açıklamalarsa Kıbrıs Gerçek kameralarına yansıdı.
3 Mayıs'ta bu çemberde pankart açan, İrade bizde pankartı açan arkadaşlarımıza polis şiddet uygulamış, gözaltına almıştır. Eylem yapma, düşünce ve ifade özgürlüğü anayasal bir haktır. Anayasanın, yasaların yok sayılması faşizmdir. Kabul edilemezdir. Ada yarısında yaratılan hırsızlık, soygun, rüşvet düzeni faşizmle korunmaya çalışılmaktadır. Halk fakirleştirilirken, çocuklarımız konteynerlardayken, saraylarda lüks içinde ayrıcalıklı siyasiler ve yandaşlar oluşturulmaktadır. Bu ayrıcalıklı kesim sahtekarlıktan, sahte diplomadan itham dahi edilse dokunulmazlığı kaldırılıp yargılanması engellenmektedir.
Bu düzen karşısında direnen, muhalif duruş sergileyen, gerçekleri ortaya çıkaran, hakkını, özgürlüklerini, iradesini talep edenler ise düşman ilan edilmekte, haklarında algı yaratılıp linç kampanyası başlatılmakta, hakarete, tehditlere maruz kalmaktadır. Ayşemden Akın'ın korunması için polisi harekete geçirmeyenler, 3 Mayıs'ta burada eylem yapan arkadaşlarımızın gözaltına alınması emrini verenlerdir. Laik eğitim, laik toplum yapısı talebimiz ve irademizdir. Ve bu iradeye saygı gösterilmesidir bizim uğraştığımız ve uğraşmaya devam edeceğimiz. Kendi ülkemizde barış içinde, bağımsız, özgür, adil, demokratik bir şekilde, temiz bir toplum için, çocuklarımız, geleceğimiz için bu mücadeleye devam edeceğiz.
Kıbrıs Türk toplumunun hiç kimsenin baharında gözü yoktur. Bu yüzden bahçemizde hep çiçekler kokar. Laiklik kokar, hoşgörü kokar, Atatürk ilke ve inkılapları kokar. Din ve vicdan özgürlüğü hiçbir coğrafyada olmayacak kadar geniştir. Yalnız yasalarda değil, yüreklerimizde de geniştir. Kılık kıyafet özgürlüğü hiçbir ülkede olmayacak kadar serbesttir. Fakat söz konusu çocuklarımız olunca akan sular durur. Bu coğrafyada gözü olanlar olabilir. Bu topraklarda gözü olan olabilir ama bizim başka bir yerde gözümüz yok. Bu ülkede kardeşçe din, dil, ırk ayrımı yapmadan, Türkiye'li Kıbrıslı ayrımı yapmadan, kimseye Rumcu, bölücü demeden yaşamaya devam edeceğiz.
Evet. Değerli basın emekçileri, yoldaşlarımın da az önce belirttiği gibi bizler 3 Mayıs günü burada anayasal hak olan düşünce, ifade özgürlüğü, eylem, gösteri ve yürüyüş yapma özgürlüğünü kullanan arkadaşlara Polis müdahale etmiştir. Bu anayasaya aykırı bir müdahale olduğu kanaatindeyiz. Ve bizler o gün o mücadeleyi, o eylemi gerçekleştiren arkadaşlarımıza destek vermek için buradayız. Evet, bugün yine buradayız. Gelsin, bizi yine tutuklasın polis. Hatta biz bir adım daha öne gittik. Açıklama da yapıyoruz. O gün arkadaşlar sadece "İrade bizde" pankartı açtı. Bundan daha doğal, bundan daha güzel bir pankart olamaz. Yani irade demek ki kendilerinde değil diye başkalarının böyle bir pankart açmasına dahi tahammülleri yok. Evet, bu memleket bizim, irade de bizdedir. Bizim isyanımız da bunadır. Anlayamadıkları ve bizi tanıyamadıkları da ortada. Bizler bu ülkenin bizim olduğuna, bizim de yönetmemiz gerektiğine her türlü platformda çıkıp haykıracağız. Okullarımızda yaşanan bu disiplin tüzüğüyle de ilgili mücadeleye öğretmenlerimizle birlikte tabii ki devam edeceğiz.
Aniden gelişen bir örgütlenmeyle beraber, bir organizasyonla beraber o gün sadece neredeyse 10-15 kişiye varan bir grupla aslında ifade özgürlüğümüzü kullanmaya çalıştık. Sevgili dostlar da söylediği gibi bu bir memleket kavgasıdır. Bir baktık gördük ki o gün hava yağmurlu ama bizi bir şey durduramayacak, bir şey yapmalıyız. En doğal haklarımızdan biri olan da insan olmanın gereği olan haklardan biri olan da toplantı ve gösteri yürüyüş hakkımızı kullandık. Bize Kıbrıs Türklerin bu kadar yıldır verdiği mücadeleye yazıktır. Ama belki de bir yüzleşmedir aynı zamanda. O yüzden de değerlidir. Ne kadar az olursak olalım çıkarabileceğimiz sesin önemi açısından da bu bir işarettir aynı zamanda. Dolayısıyla her şeyin temelinde insan var. Son kale insandır dediğimiz noktadayız halen daha.
İnsan olmak istiyorsanız konuşacaksınız. İnsan kalmak istiyorsanız direneceksiniz. Çünkü sizin başka bir çareniz yoktur. Çok teşekkürler.
Evet, gördüğünüz basın açıklamaları sonrasında süremizin de aslında sonuna yaklaştık. Tabii ki bu konu burada kapanmadı sevgili izleyenler.
Bir tepkiydi ve bu tepkiler de gelip geçici konular üzerinden değildi. Devam edecek diyorum ama hızlıca aktarmam gereken birkaç bilgi daha var sizlere. Bir kere Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası yarın bir eylem yapacak Doktor Suat Günsel Devlet İlkokulu'nda. Çünkü artan hava sıcaklıklarından dolayı okullarda öğleden sonraki etkinlikler sonlandırılmamış. Dolayısıyla da Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası buna karşı çıktı ve yarın eylemdeyiz Suat Günsel Devlet İlkokulu'nda dedi. Bunu söyleyeyim. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Sadık Gardiyanoğlu bugün bazı açıklamalar yaptı. Dedi ki Çalışma Dairesi'ne en son 15 sene önce istihdam yapıldı dedi. Kendisinin bu açıklamasına cevap da başkalarından geldi. Tepkiler de geldi Sayın Bakan'ın açıklamalarına. Diğer açıklamalarını söyleyeyim. Tek amacımız ölümlü iş kazalarını sıfıra indirecek tedbirler almak dedi. Denetim oranlarını bir önceki yıla göre %100'e yakın arttırdık dedi. Denetim artmış. Müfettiş sayısı ise yetersizmiş. Söylediği rakam, az önce bahsettiğim rakam 15 sene önce istihdam yapıldı demesi Çalışma Bakanlığı'na da eski bakanlarımızdan Zeki Çeler'in bir tepkisi vardı. Dedi ki müfettiş eksikliği konusunda Çalışma Dairesi'ne sadece bizim dönemimizde 14 müfettiş kazandırıldı bilgisini de ve tepkisini de bizlerle paylaşmış oldu. Bu arada tabii ki Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası biliyorsunuz ki açlık sınırını duyurdu. Dolayısıyla Güven Bengihan'ın bu konuyla ilgili bazı açıklamaları var. 29.787 Türk Lirası olarak açıklandı. Sepetin bir an önce güncellenmesi gerekiyor denildi. Gerek açıklanan rakam gerekse de yıllardır tartıştığımız aslında bu rakamların nasıl belirlendiğine dair kullandığımız metotların ne yazık ki gerçeği yansıtmadığına yönelik bazı eleştirilerde bulundu Sayın Güven Bengihan. Onun dışında Kamu Sen Başkanı Metin Atan'ın hükümete bir seslenişi var. Hükümet sorunları görmezden geliyor dedi özetle. Sahte diploma konusunda son yapılanın neye hizmet ettiğini de sorguladı. Bir sorun çözmeye çalışılırken hemen başka bir gündem yaratıldığını söyledi. İrade denilen meselenin hükümet edenlerin çözmesi gereken konuları çözmeyip aradan çekilmesinden kaynaklandığını savundu ve son olarak da aslında gidişatını hep birazdan söylüyoruz ya, safları sıkılaştırmamız gerekiyor diye. Çünkü gidişatın iyi olmadığını bizlere bugün Metin Atan da bir kez daha söyledi. Ne yazık ki doğru söyledi sevgili izleyenler. Ve sosyal medyada son olarak sizlere aktarmak istediğim bir de görselimiz var. Bugün oldukça ilgi topladı. KKTC İş ve İşçi Arayanlar adlı bir sosyal medya platform, daha doğrusu bir sosyal medya sayfasında böyle bir ilan çıktı. Burada anladığımız kadarıyla işçi arayanlar veyahut da iş arayanların gönderi paylaştığı bir siteydi. Düşünün ki vatandaşlık konusu o kadar tartışmalara neden olan konu nerelere düştü, nerelere geldi? KKTC vatandaşı olmak isteyen bir bayan Altını çiziyorum. Varsa bana ulaşsın lütfen de altında da şu anda blurlu görmediğiniz yerde de telefon numarası yazıyor. Dolayısıyla bu da haber sitelerinde yer aldı. Özellikle Kıbrıs Postası da skandal ilan başlığını attı bu habere. Artık daha neler göreceğiz? Şaşırmalı mıyız yoksa alışıp şaşırmamalı mıyız? Ben kararını veremiyorum. Artık bir şey de söylemek istemiyorum ama umarım yarın sizlere güzel haberler, iç açıcı, ümit dolu ve geleceğe umutla bakabileceğimiz güzel haberler paylaşabilirim diyorum. Çünkü bugünlük paylaşamadım. Ve programımızın sonuna gelmişken yorumlarınıza bakıyorum. Fuat Günel iyi yayınlar. Demet Akarsu iyi yayınlar. Basının tarafsız olması çok önemlidir. Keşke her yerde böyle olsa dedi. Burak Maviş'in sözlerine de destek belirtmiş oldu. Mehmet Ali Özdemir hoş vakitler, iyi yayınlar dilerim Tatlı Su'dan dedi. Tatlı Su'ya sevgiler, saygılar. Serap Bilgilisoy iyi yayınlar dedi. Fikret İpekçioğlu dedi ki kendisi de inanıyor. Soruyorum Gardiyanoğlu'na, bu kadar basit mi havadan ve de boş konuşma şeklinde bir yorumda bulundu. Ulusal Birlik Partisi'nin içi kaynıyor. Bir dedikodular, herkes birbirinin elini öpüyor çünkü herkesin bir acısı var dedi. O da böyle bir mesaj gönderdi. Bütün partilerle ilgili ve partilerin içleriyle, tabanlarıyla ilgili aslında çok ciddi eleştirilerin olduğu bir dönemden geçiyoruz. Çünkü gerek hükümet tarafı gerek diğer taraflar da yoğun şekilde eleştiriliyorlar. Çünkü çok kritik ve ince çizgide yürüdüğümüz bir dönemdeyiz. Onun için dedim ki kardeşi kardeşe kırdırtmayalım, saflarımızı sıklaştıralım. Güzel günler göreceğimize inanıp hep birlikte mücadele edeceğimiz geleceğe doğru yürüyelim diyorum. Yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.